A'la başlatalım mı?
Hıyar yapalım mı hıyar?
Yer. Olur yapalım, yer yapalım.
Hıyar çıkmadı.
Yer yapmayalım ama A'nın yerini bulduk yani.
Neyse A'nın yerini öğrendik. <chuckles>
Mesela bak Ebebru da diyor ki 44 yıl ilk cezası. Sonrasında uzatılıyor ülkemizin aksine demiş mesela o da. Bilmiyorum. United States of America'da tam olarak
Hımm.
Vay, niye uzatılsın canım?
nasıl işliyor onu o belli olmuyor. Bak uzatılabiliyor bu arada ben. Sancak olmadı arkadaşlar. A'nın yeri orası değil. Başka. Orada başka bir sesli harf olabilir I'nın olduğu yerde. U olsa mesela.
Tacak ama 2'nci A evet, olabilir.
Sacak olmaz. Galadriel the Fish 5. ayında hoş geldin. Nadas olmaz. 2A olmayacak. Çoban. Güzel. Nasıl yani?
Çoban neyledir ama?
Neyle ama?
Ha yanlış. <laughs>
<chuckles>
Tamam o başta.
Organ. Organ.
Organ R değil. R yok.
Abi beni acele ettirdiniz. O zaman niye acele ettirdiniz beni? Osman.
Nasıl yok ya? Oluyor mu öyle?
Görelim. Evet.
A!
O da yokmuş.
İsim oluyor muymuş?
Vallahi bilmiyorum. Şu an aklıma geldi ne yaptım yani. Hiçbir yerden de bakmadım biliyorsunuz ki.
Bravo.
Chat'te de yazılmamıştı çünkü.
Aman adalar madalar ne?
Şeyler falan vardı ya bir tane olabilir mi?
Japonya filan mı?
Aa Japonya'da bu kadar yok ki.
Var, nasıl yok?
Seni mi kırayım yapayım?
Değildir ama canım. Kaç kilometre?
Bir dakika şimdi bir dakika.
Tam işte Avustralya'nın oralar dediğin gibi.
5-6 abi.
Şeyseller, Veyseller, Lenrakallar.
5500 bak. Çıktım Veyseller <laughs> ne kaldılar. Şuralarda bir
Bu işte Solomon, Solomon, Solomon.
Solomon mu? Solomon ha Solomon evet.
Solomon mu?
Solomon Islands. Peki bayraklarla aramız nasıl?
Of,
Tanımam.
O zaman izle.
çok acayip.
Zınk, Latvia.
Ah! Sarı kırmızı İspanya mı?
Şey söyleyeyim mi? Sarı, kırmızı.
Olmaz.
Bence burada da bir şey var. Romanya gibi bir şey olabilir mi?
Ama sarısı çok kalın. O zaman taşmış. Yok, bu resimli işte. İspanya olamıyor mu ya?
Ben böyle bir...
İspanya nasıl ki?
Yok İspanya böyle değil de ama buna yakındır yani. Ben bunu bilmiyorum. Moldova mı? Andorra mı? Ne?
Bir tane İspanyol şeyidir bu zaman. Sömürgesi.
Andorra, Andorra.
Haritaya bakalım haritaya.
Harita, harita. Romanya gibi bu işte. Romanya böyle değil miydi? Mavi, sarı, kırmızı.
Ama zaten öyle varsa bir ilişkisi.
Ne bu? Romanya, Andorra yakın zaten. Oyunlarla aramız nasıl?
Fenerbahçe Galatasaray bu ya.
O olabilir işte orada.
Çok iyi.
Acele etmeyelim. Sakin olalım.
Hah.
Bir el
Ben bunu
El
bombamız var.
biliyorum ya.
bombası PUBG.
Ben tahmin edeceğim. Serious Sam mi?
Serious Sam olmayabilir ama. Uncharted mı? Değil.
Yok. Şey olabilir mi?
PUBG lan bu.
Savaşlı bir şey.
Call of Duty'ler falan mı? O ne ya? Valla
Spec Ops falan gibi böyle bir... Spec Ops The Line ama böyle değildi ki ya.
Bu böyle değildi ya.
bence bu şey R6 bu.
Ne yazılır orada?
X.
Battlefield falan değil arkadaşlar. Battlefield'ın böyle bir tane şeyi yok yani.
X. 9 bir şey 9. Mu?
Watson'a güveneyim mi abi? Of. O ne öyle? Of yalnız.
Tamam.
<laughs> Bayağı ucuma gitti. Guns 2 diye bir şey yok. Nerede Watson? The Guns falan mı?
Tövbe tövbe.
Yok. Bay Fark 1000 bit. Ay sonunda bildiğim bir yerden. 1000 bit yollamış günün ikinci haşin sert Bambarella'sı.
Hı.
Ünlü bir gezginin söylediği gibi ama bunu daha önce de yapmıştık. I'm an Englishman in New York demiş. Oo. Çok teşekkür ederim efendim. 1000 bitlik kocaman kocaman ve kocaman bağışın desteği için kesene bereket. Chat'te bir şu Englishman'imize bir cömertlerimizi alalım mı ya?
Bu World War
Bir verelim o cömertleri yani. Battlefield arkadaşlar. Başından beri size diyorum ki bakın Bay Fark şahidim. Size diyorum ki bu Battlefield.
Kaç ama?
Bir değil.
X'ler mix'ler var bak.
Bu arkadaşlar bu Battlefield Bad Company 1.
Hardline de değil.
Mümkün değil.
Bad Company yani bu. Bu kadar.
Okey.
Yani diyorum Battlefield diyorum.
2.
Diyorsunuz ki arkadaşlar Battlefield mı? E dedim ama evet.
Hı.
Ne bu? Mario.
Sanki bir platform geldi gibi.
Tetris.
Geldi gibi.
Aha.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu biliyorum. Ama bilmiyorum.
Robotlu mu robotlu?
Biliyorum
Animal Agent.
ama bilmiyorum gibi. Hayır değil abi. Değil. Uzaksın abi.
Hı.
Ah!
A!
Şey bu çocuk adam.
Power Rangers.
Super Power Rangers.
Super Power Rangers ne abi?
Bilmiyorum hepsini, bütün düğmelere bastım. Terra bu ya.
Ben bilmiyorum bunu, yok. Ben bilmiyorum.
Power'lı bir şey deneyelim mi?
Terra bu.
Hadi dene.
Power Shovel. Abi bunlar bak bir mavi bir kırmızı. Bunlar hakikaten Power Rangers mı bunlar?
Power Rangers bence. Power Rangers Mega.
Abi şu nasıl aklına gelmez abi? Mega Man.
Mega Man olabilir, tamam.
Nasıl aklına gelmez?
Gerçekten mi?
11'inde ben buldum. Hadi benden olsun o da.
A, kaya kaya gidiyor.
Sinemayla aramız nasıl onu düşünün siz. Ben de o sırada Elif'im Golik mi? İkinci ayında YouTube'dan geldim güzelmiş bunlar demiş. Ben hep diyorum Elif'im. Ben hep diyorum buralar güzeldir tatlıdır. YouTube'da güzeldir tatlıdır. Orası ayrı. Ama hoş geldin Elif buralara da canlı canlı. Ha? Çok güzel. Asgard mı yazıyordu sonunda? Ben
Alexander mı vardı? Neydi o? Bir şeydi o.
seninkisi daha mantıklı geldi Asgard'dan ziyade. Alexander daha mantıklı. Yok benim
Tamam, film izlemedim.
Renkli ama.
repertuarımda yok. Ben de izlemedim. Zaten Skarsgård mı?
Renkli bu.
Renkli ama bu mu? Böyle bir şey yok.
Ben siyah beyaz dönüyorum ya.
Skarsgård adamın adı falan mı?
Alexander. Ha, adamın adı. Ha, o adım beni ilgilendirmiyor.
Mr. Battle Gauss hoş geldin. Okumadım varsa yeni gelenler siz de hoş geldiniz. Yok, bu benim repertuarımda olmaz. Son Durak bir dedektif polisiye bir film bu.
Yok. En sonunda böyle bir sabıka resmi gibi bir şey çıkıyor.
The East abi. Öğrenmiş olduk. Lettuce.
Biz hep West'in, biz West insanıyız kardeşim.
<laughs> 21. ayında Lettuce hoş geldin. La La Land. Burcu yok ben söyleyeyim dedim ya.
Bu harbiden La La Land
Vallahi ben diyeyim dedim.
Evet.
Eğer çıkarsa çok üzülür ama. İyi bari.
değilmiş de.
Gökyüzü, deniz.
Disney filmi falan.
Frozen.
Bilmem onu. Frozen 2 hem de.
Kardan adam yapsak senle.
2.
2-2.
Harbiden öyleymiş.
Hakikaten Frozen.
Neyse çalışmıyor. Çalışmıyor. Abi kimse yokken bu üçlü çok güçlü. Şu rekoru kırar.
Net.
Kırar yani.
O çok da kolay.
Beyza'cığım hoş geldin 6.
Renklendirilmiş. Dikkat edelim.
ayında selamlar. Bence de renklendirilmiş. Yalnız Beyza dedim ama BYZNDA.
Renklendirilmiş.
Bence Beyza. Beyza Nida. Hoş geldin. Evet. 1952.
Ben de 49 diyecektim olur.
Bakayım bir. Kıllara bak sen. Tanırsın kıllardan.
Ya salla abi ayıp ediyorsun ya. <gasps> Oğuz.
Evet.
O zaman bunu sen söylüyorsun. 3 deyince içinden ilk geçen.
Şimdi
1, 2, 3.
89.
Çok gittin.
çok evet, 2000'ler bu.
70. Oha Mehdi'cim hoş geldin.
Ekip şahane.
Tövbe estağfurullah nick'e bak. Oha.
Hah!
Tamam.
1901. O bu gerçek mi lan?
1901 olamaz abi.
Photoshop'tur bu ya. Böyle sofra olabilir mi ya?
Hangisi abi? Sofra içi dolu değil ki çiçek abi.
Bu
Çiçekler miçekler. Olsun ama ya.
Niye sofrada öyle Beyza'ymış oley ama Neda'ymış. Ne Nida dedim ben galiba.
Central Park'ın ilk açılışı falan mı bu ya?
Bu ne Birleşmiş Milletler filan mı bu? Ne bu?
Yok be oğlum ne Central Park ama yani
Abi bu 1910'dan önce bir kere.
Ne bileyim o Central Park kutlaması gibi masanın ortasında şey.
Yok kapı salon burası ya.
Güzel.
kötü değil, devam edilebilirtesi var. Yok.
Hı hı.
Vietnam.
Vietnam.
Sahra Hastanesi, Vietnam yani
Kaçtı Vietnam?
Hiçbir fikrim yok.
80'ler filan.
Oha abi in aşağıya. Ne 80'i?
Yok Vietnam öyle değil mi? 70 sonları değil mi ya? 80'lere kadar sürmüyor mu? Ne yaptınız abi? 70'ler 80'ler.
Ben 70 dedim sen 80 dedin. Bu ne?
80'lerde bitiyor işte ya galiba.
Oo çok kolay.
Tamam Pittsburgh bir kere burası.
Oo ne bu? Hepsi herkes Charlie Chaplin abi çok kolay.
Nerede görsen tanırım. Herkes Charlie Chaplin.
19.
1900 yok be 7 bu.
7 çok az değil mi? Şu arkada tramvayın
1907 Pittsburgh'u. Atlı arabalı tren.
Çok araba beni yani sıfırlara.
5'miş abi hatta. Tamam.
Aha uçak benzin aktarması ilk dünyada.
Tamam. İlk benzin aktarması ve şu uçaklar 1938.
Güzel. 41 diyecektim ben de.
Army yok 41'dekiler daha derli toplu değil mi ya? Birinci Dünya Savaşı kaç oluyor? 38'ler mi?
Galiba evet. Yok 40'lar 2. Dünyaydı galiba. İlki de işte 20-30 arası bir şeyler olsa gerek ya.
30'dur bu ya.
28.
A!
23 biraz erken uçmuşlar abi.
Ama bu zaten şey yani deneysel.
Tamam, ilk Michelin.
İlk Peugeot.
Peugeot kaç? 206. Peugeot 206 ise abi bu bir kere 90'lar. Hatta ne 2000'ler. 2000
2000.
VRC diyor. Karting şey Rally, Pirelli 2000'ler 206'nın bu modeli
2000.
Kimsede telefon yok ama bak.
2000 2007
Çok 2000'lere gitme bence ama.
2006
2000.
ama 2002. Bu bir yerden bana tanıdık geliyor.
Tamam, bunu biliyoruz.
Şu çocuklara bak, inanamıyorum. 1900 kaç?
Nasyonel Sosyalistler.
Reis yazıyor şurada.
Kim yazıyor orada ya? Führer'miş.
Kaç? 40 mı?
1941.
Gönder. 38.
Olur.
Aynı.
Tamam.
Olur.
Yok. Bu 25'ler filan.
Ama bu
Abi aynı işte.
aynı abi.
Aynı abi.
Ama evet
Diğer cepheydi abi.
son anda otomatik tüfekleri gördüm ya.
Burada ne oluyor abi?
Kapat, kapat.
Bu bir tiyatro oyunu falan herhalde.
Kapat, babaanneler var.
Bu ilk evlilik.
Ne oluyor? Bir saniye. Şimdi bir sepet bir çanta var.
<laughs> Ben şu ortadaki anlayamadım yani. Bu ne bu?
Adamın elinde çiçek var. Kızın elinde çiçek var. Adam onun alttan çiçeğini tutuyor.
O kız mı?
Kız ama erkek. Kız kılığında erkek.
Karşındaki erkek mi? Evet.
Zenne işte.
Heh.
Böyle bir şey mi abi senin?
First gay marriage.
Ortadaki nikah memuru, onu ben de anladım.
Hı.
Ama burada
Bence bu bir tiyatro oyununun böyle bir fotoğrafını çekmişler.
Oy, okey.
bana bırak. Bu yılları bana bırakacaksın abi. Ha, uf, şimdi
Headshot, backshot.
Al ilk rugby.
O!
sıçtık işte. İlk rugby falan hakikaten.
Adam
O adam bacakları yok gibi. Ha, ayakları şurada. Ayak buradaymış. Ayak, bacak.
evet.
Karışmış.
Adam zombi gibi değil mi ama şuradan bak çok korkunç bir
Ama o adama
Evet.
yüzü var, anlamadım.
Ama <unintelligible>
eliyle de Fallout işareti yapıyor.
<laughs> Evet. Bu 15 değil herhalde, değil mi?
Ben bir şey söyleyeyim mi?
De.
Bu öyle yani.
Bu bende yok.
1912 filan bu ya.
Salla 1912'de böyle bir spor. Ama işte vallahi doğru söylüyorsun ha.
Tahtadan stat işte ne olacak ki? Topa baksana ya top. Naylondan top.
23'müş.
Okey.
Tamam, denizcilik. Ben de böyle mayoyla
E bu Diana değil mi bu?
Renklendirilmiş. Galiba Prenses Diana mı değil?
Değil. Değil. Değil.
Diana bu.
Çıkar bakayım.
<laughs> Değil mi?
Yüzüne getir bakayım.
<laughs> Hayatım.
A, Diana evet.
Diana bu abi.
Diana'ymış evet.
Bilirim. Tamam, Diana ise
Burnuna yoğurt sürmüş adam.
hangisi? Evet, yoğurtlamış kendini.
Baba.
Diana ise, Diana hayattaysa 1960.
88. Ne 60'ı 88 filan bu ya.
Evet, kadın 60 doğumlu falan değil mi zaten?
Müthişsin abi.
Teşekkür ederim. Tamam.
Tamam, tank. 30.
Tamam, tamam. Ama Asya burası galiba.
Değil.
Asya, Asya. Bak sağdaki çocuklar da var.
Doğru.
Bu şey Kore-Japonya savaşı filan mı?
Ama buradakiler değil Japon. Ya da
İşte onlar gelmiş kurtarmış Ruslar. Ne bileyim ben. Rus'a benziyor bunlar.
68 diyenler var chatimde. Ben chatime güvenirim.
Yoğunlukta mı?
65. Bok 65 68.
5 değilse benden oldu.
Nereye gittiniz arkadaşlar? Nereye gittiniz?
Tamam.
Aynı dönem. Aynı dönem.
Oynamıyorum ya.
Ulan ne 40 geldi.
Oynamıyorum.
Hepsine 40 desek A!
Yapmıyorum. Tamam ama bak bir şey söyleyeyim miyim? Her şeyi unutun.
Pause oldu. Bunu da %100 yapıyoruz.
Bu üç kişi bunu muhteşem yapar. Yalnız şöyle bir problemimiz var.
Bunu yaparız.
Biz bunu yaparız yapmasına da bize dahil olacak iki tane arkadaşımız vardı.
Hı.
Onları hatırlıyor musunuz?
Haber yok onlardan.
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Watson? Koray yok çünkü Koray Tekirdağ'a gitti bugün. Watson chat'teydi.
Koray yollarda.
Watson sen hemen onu bir halledersin. Yan ekrandakiler, tam
A, Koray yollarda diye
Biri kapıda şu an.
ekrandakiler ve çok sevgili botlar. Eğer ki hazırsanız Arif'in de bize dahil olmasıyla beraber şöyle chat'e hep beraber bir ha yazabilir miyiz?
Merhaba.
Merhaba canım, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba Elif, hoş geldin.
Gel sen parolayı alalım dedik.
Kim bunlar? Kim bunlar şey yapıyor ya? Gelmiyorlar böyle bekletiyorlar. Şerefsiz bunlar.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Hala İslami evlilik sitesi yazıyor. Bayfar chat'e delireceğim ya. Arif'e söylesene DC baksın diyor Watson. Bir de benden özel sipariş istiyor. Olaya bak. Emoray birinci yılımız kutlu olsun.
Kanka Arif burada
Nano Mühendis
Ben buradayım.
zaten.
26. ay.
Sen neredesin?
Baksın.
Yo yo Watson diyor ki Arif diyor şeye baksın diyor. Bu ne, annem de bana WhatsApp'tan ne atmış bak dur bir dakika.
Sen Arif burada zaten.
Bu mu bu mu demiş.
Hı.
Hangisi?
Bir.
Sağdaki. Yo bir dakika.
Her zaman bir. Her zaman ilk attı.
Her zaman o iş değil mi ya?
Bir tamam bir.
İlk attığı için aklından ilk geçen o zaten. Anladın mı?
Çorba getirecek bana çünkü de onu bekleyeceğim. Şira 24. ayında. Hoş geldin, ikinci yılımız kutlu olsun. Hatta ben ona şimdi bir farklı gibi ben ona gidip alıp geliyorum, bekleyin.
Fake atıyor. Sen gelme diye. Ne yaptın ya Arif ya?
Ne yapayım ya? Allah şey yapmadım. Çok geç uyandım bugün. Allah kahretmesin. Bir ilaç içmişim. Beni bir uyutmuş. <chuckles> Akıllara zarar.
O hangisiymiş bana da lazım. <laughs> Bana da ver.
Abi alerji ilacı, hiç uykum yoktu. Yeni uyanmıştım falan filan. Bir uyudum sabah. Uyandığımda saat 9.30'tu. <chuckles>
Wow.
Güzelmiş, çok güzelmiş.
Ölmüşsün kanka sen, o uyku ilacı değil o. Anlık böyle bir kalp durmuş ve geri gelmişsin yani.
O uyku değil zaten canım. Uyku ilacı değil, alerji ilacı.
Evet değil yani bu.
Öyle uyarı yazıyor küçük küçük, şey diyor. Uyku yapabilir. <chuckles>
Ne o? Ne o?
Alerji ilacı.
Uyku mu geldi senin ne? Hani mi sen?
<chuckles>
Uyudum diyor saat 9.30 olmuş kanka, ölmüş geri gelmiş abi.
Oha kanka uyumasaydın, uyanmasaydın. Alice Rose 1. yılında Alice Rose'um hoş geldin. Ceyda Cılı Kızı'nın 29. ay. Umut Kemik Kıran iddialı bir soy adı 11. ayın soy name diyecektim. Şira 24 demiştik zaten.
Soynayım.
Çok teşekkür ettim canlarım. Hoş geldiniz.
Aynen.
Hazırsanız o zaman hadi yapalım şunu. %100 yaparız.
Kapa ve başla o zaman.
Yaş, meslek, toplumsal durum bakımından birbirine eşit olanlardan her biri.
Evet.
Alp.
Akran mı?
Cansu bak ben böyle yaptığım zaman enter'a basarım bak. Beni bozma. Evlilik hayatın ilk ayı veya bana bırak.
Cicim Alp.
Teknik olarak balayı buna mı deniyor ama?
Balayı, evet.
Kaçma, savuşma.
C.
Dodge.
Cela mı? George.
George.
Piu.
Cayma.
Ne
Ama caymak öyle değil
D ki.
alakası, caymak
ki.
Zaman dilimi vakit.
vazgeçmek.
Chat'te herkes cayma yazdı.
Çark.
Ça
Çağ, çağ, çağ. Çağ, çağ, çark değil.
Tahıl taneleri öğütmeye yarayan alet değirmen.
Değirmen.
İnsan vücudunun herhangi bir boşluğunu muayeneyi kolaylaştırmak için aydınlatıp görünür duruma getiren alet epilasyon.
Alp.
Hı.
Benim için bu yani ama bilmiyorum başkası için nasıl oluyor görünür duruma getiren.
Endoskopi mi?
Abi endoskopi olmaz.
Olmaz.
Olur mu ki? Gerçi aydın
Endoskop yazmış chatim.
Des, endes.
Ondos olur o.
Endeskop.
Başkalık, ayrım, nüans, fark mı? Günlük çıkarılan haber kaynağı gazete mi?
Gazete.
Özel olarak özel bir biçimde.
Hususi.
Zonzeng.
Hususi.
Değerli küçük sert sedef renginde süs tanesi. İnci mi? Diğer adı perçem olan alnına düşen kısa kahkül mü?
Kahkül.
Ben bunu protesto ediyorum.
Kahkül.
Bir yapının kapısından içeri girildiğinde görülen ilk boşluk bekleme alanı. Lobi mi?
Lobi.
Büyük geniş mikro karıştı. Makro mu?
Makro. A, çok
Makro.
Ortak bir özellik gösteren kimselerin bütünü popülasyon.
kolay bugün ya.
Nüfus mu?
Nüfus, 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 nüfus eyle. Nüfus etki, nüfus insanlar.
şey
Büyük ve süslü çadır, çerge. Oba mı?
Oda mı? Odak.
Otağı.
Oda mı?
Otağı mıydı?
Otağı mıydı?
Neydi?
Otağı, otağıdır, otağı.
Otağı olabilir ya.
Oda. Serbest, hiçbir koşula bağlı olmayan özgür mü? Üstüne mumlar konan doğum günü tatlısı pasta mı?
Pasta.
Saçı yer yer değişik tonlarda boyama işlemi röfle mi?
Röfle mi?
Röfle.
Klasik Türk müziğinde bir birleşik makam.
Eee?
E mi?
Sivas makamı mı? Neydi bu?
Sivas makamı mı?
Değil, değil, değil.
Saba mı?
Neydi?
Sivas Kangalı mı?
Sivas Kangal'ına bayılırım.
Sabaydı, evet.
Tarihi oluşum olan Göbeklitepe'nin bulunduğu il.
Şanlıurfa.
Beren Saat mi? Neydi onun şeyin ismi ya?
Şanlı.
Göbekli Tepe'nin olduğu dizi.
Atiye.
Teşekkür ederim. Bir şeyi bir kimseye veya bir yere ayırma.
Nere?
Rezerve.
Tezerve.
<chuckles>
Bir şeyi bir kimse...
Tahsis, tahsis.
Tahsis mi?
Tahsis. Evet.
İnsana iyilik getirdiğine inanılan belirti.
Tuz. Kocasını da getiriyor.
Uranyum mu?
Uranyum.
Hı.
<chuckles>
<laughs> Uğur mu?
Uğur mu?
Uğur, uğur.
Çoğunlukla ayın dönen neden olduğu yerin dönme eksenini yaptığı koni hakkındaki dönemsel salınım.
Uranyum ne can?
Mutasyon. Bozdunuz. Şu an bütün sinerjimiz gitti, farkında mısınız yani? Uranyum ne hakikaten?
<chuckles> Tam tersi gelmiş kanka
Ürüm ne?
<chuckles> Uranyum mu?
etkisine rağmen.
Tam su içiyordum, yemin ediyorum boğuluyordum ya.
Ürüm.
<chuckles>
Yabani yırtıcı vahşi mi?
Vahşi.
Rüzgar.
Yel.
Yel mi? Herhangi bir darbeden sonra bölgedeki ağrının hissedilmesi şekli. Zemzem mi?
Zemzem.
Zemzem mi?
Zedelenme.
Zıngılamak.
Zınk, zonklamak.
<chuckles> Ha. Ama K ile değil.
Long değil de değil.
Zonk.
<chuckles>
Herhangi bir darbeden sonra bölgedeki zonklamak. Bence çok mantıklı.
Zede?
Abi bir yanlışımız var, o da Cansu'ya yazar. Cayma değil cızlanmış.
Yanlış
Hayatımda ilk defa duydum cızlam diye bir şey. Yemek ismi gibi daha çok.
Cızlamak o, çalmak o ya.
E, çünkü bizde yok hocam o. Bizde R yok. Cızlam da yok. Hadi bakayım.
Cızlan mı?
Oğuzum o dızlamak.
Ah, Alp ne içiyor?
E, dız, cız onlar var.
Çorba.
Çorba.
Ne çorbası? Tavuk.
Yok, annemin egzantrik bir çorbası. Bunun ismi yok yani. Anne çorbası.
O zaman onun adı cızlama çorbası olsun mu ondan sonra?
Anne neni?
Olsun abi.